Anadolu'nun yorgun olduğu zamanlardı. Şehirler ayakta ama gönüller dağınıktı. Savaşlar geçmiş, yaralar tazeydi. İnsanlar hem ekmek hem de anlam arıyordu. İşte böyle bir çağda, Ankara civarında bir köyde bir çocuk dünyaya geldi. Adı Numan'dı. Kimse onun bir gün asırlar sonrasına kadar anılacağını bilmiyordu. O günlerde o, sadece köyün sessiz çocuklarından biriydi. Numan büyüdükçe ilme yöneldi. Medreseye gitti. Okudu, öğrendi, ezberledi. Fıkıh bildi, tefsir bildi, Arapçaya hakim oldu. Zamanla Hoca Numan diye anılmaya başlandı. İnsanlar ona soru soruyor, fetva istiyor, ders halkalarına katılıyordu. Dışarıdan bakıldığında her şey tamamdı. İlmi vardı, itibarı vardı, yolu belliydi. Ama iç dünyasında tarif edemediği bir eksiklik dolaşıyordu. Bu eksiklik onu yollara düşürdü. Bir arayıştı bu. Kitaplarda bulamadığı bir hakikatin peşindeydi. İşte o arayış onu Bursa'ya götürdü. Bursa o günlerde ilmin ve tasavvufun önemli merkezlerinden biriydi. Ve Bursa'da kimsenin dikkat etmediği bir fırın vardı. O fırında ekmek satan kişi dışarıdan bakıldığında sıradan bir esnaftı. Üzerinde gösterişli bir hırka yoktu. Ünü yoktu. Ama yüzünde başka bir hal vardı. Bu kişi Somuncu Baba idi. Hoca Numan, o fırından ekmek alırken kalbi sarsıldı. Çünkü bazen bir bakış, bir kitap dolusu bilgiden daha çok şey söyler. O karşılaşma, Hoca Numan'ın hayatını değiştirdi. Hoca Numan, Somuncu Baba'nın yanına yaklaştıkça şunu fark etti. Bu adam konuşmadan öğretiyordu. Sözleri azdı ama hali çoktu. Ekmek yoğururken de, susarken de, yürürken de aynı derinlik vardı. Hoca Numan, yıllarca okuduğu kitapların özetini sanki bu sessizlikte görüyordu. Ve ilk defa bildiklerinin onu taşıyamadığını anladı. Somuncu Baba onu hemen kabul etmedi. Önce izledi, bekletti. Çünkü tasavvufta herkes ilmiyle değil, sabrıyla tartılır. Zamanla Hoca Numan, ilmin üstüne bir şey daha eklemeyi öğrendi. Teslimiyet. Kendi bildiklerini bir kenara koymayı, susmayı, beklemeyi. Bu terbiyenin sonunda Somuncu Baba ona yeni bir isim verdi. Numan gitti, yerine Bayram geldi. Çünkü bu yol, insanın içindeki bayramı uyandıran bir yoldu. O günden sonra o, Hacı Bayram diye anılmaya başladı. Yıllar geçti. Somuncu Baba, Bursa'dan ayrıldı. Ardından bu dünyadan göçtü. Hacı Bayram için artık dönüş vaktiydi. Ankara'ya döndü. Ama bu dönüş, eski bir hocanın memleketine dönüşü değildi. Bu, gönlü yoğrulmuş bir dervişin insanlara nefes olmaya dönüşüydü. Ankara'da bir dergah kurdu. Bu dergahın kapısı herkese açıktı.
Zengine de, fakire de, ilime de, cahile de. Ama içeride tek bir ölçü vardı. Samimiyet. Hacı Bayram, dervişlerine sadece zikir öğretmedi. Toprak kazdırdı. Buğday ektirdi. Emeğin değerini anlattı. El işte olacak dedi. Gönül hakta. İnsanlar onu sevmeye başladı. Çünkü o, yukarıdan konuşmuyordu. Halkın içinde yaşıyordu. Pazarda görülebiliyordu. Tarlada görülebiliyordu. Onun tasavvufu, hayattan kaçan değil, hayatı hakka bağlayan bir tasavvuftu. Zamanla etrafında bir halka oluştu. Bu halka büyüdü. Bayramiye yolu böyle doğdu. Sessizdi bu yol. Gösterişsizdi. Ama derindi. İnsan, bu yolda kendini tanımadan ilerleyemezdi. Hacı Bayram-ı Veli'nin etrafında toplanan insanlar, zamanla sadece talebe olmadı. Onlar bir hali, bir duruşu taşımaya başladılar. Bu yol, yüksek sesle anlatılan bir yol değildi. Kimse ben oldum demiyordu. Hacı Bayram, bunu en baştan öğretmişti. Oldum diyen, yolda kalır derdi. Çünkü bu yolun sonu yoktu. Günler Ankara'da yavaş akıyordu. Dergahta sabahlar erken başlar, geceler sessiz biterdi. Zikir vardı ama taşkınlık yoktu. Sohbet vardı ama iddia yoktu. Hacı Bayram konuştuğunda insanlar sustu. Sustuğunda insanlar daha çok şey anladı. Çünkü onun sessizliği bile bir ders gibiydi. Bir gün Osmanlı'dan haber geldi. Sultan II. Murat, Hacı Bayram-ı Veli'yi Edirne'ye davet ediyordu. Devlet zor zamanlardan geçiyordu. Sultan, bu gönül erinin duasını istiyordu. Hacı Bayram daveti kabul etti. Yanına bazı dervişlerini aldı. İçlerinde biri vardı ki, diğerlerinden farklıydı. Sessiz, derin, dikkatli. Adı Akşemseddin idi. Edirne'de saray kalabalıktı. Padişah, Hacı Bayram'a büyük hürmet gösterdi. Sohbetler edildi, dualar istendi. Ama o buluşmada asıl dikkat çeken, henüz genç bir şehzade oldu. Hacı Bayram, uzun uzun ona baktı. Gözlerini kaçırmadı. Sanki geleceği okuyordu. Sonra yavaş bir sesle konuştu. Konstantiniye'yi fethedecek olan bu çocuktur dedi. Onun hocası da Akşemseddin olacaktır. Oradakiler sustu. Bu söz sadece bir müjde değildi. Bu söz bir yolun işaretiydi. Hacı Bayram, devletle mesafesini hep korudu. Sultanlara yakın oldu ama onların gölgesine girmedi. Ona göre hakikat, makamdan üstündü. Bu yüzden hem padişahlar onu sevdi, hem halk ona güvendi. Ankara'ya döndüğünde kaldığı yerden devam etti. Daha sessiz, daha derin, daha çok insan geldi ama o kendini geri çekti. Çünkü yük büyüdükçe insanın görünürlüğü azalmalıydı. Yıllar geçtikçe Hacı Bayram-ı Veli'nin hali daha da derinleşti.
İnsanlar ona sadece soru sormaya gelmiyordu artık. İçlerindeki yükü hafifletmek, kalplerini dinlendirmek, kendilerini yeniden bulmak için geliyorlardı. O ise kimseyi kırmadan, kimseyi yüceltmeden, herkesi olduğu gibi kabul ediyordu. Onun yanında insanlar, olduklarından başka biri olmaya zorlanmıyordu. Bir gün bir alim yanına geldi. İlimle övünen, bilgisiyle öne çıkan biriydi. Hacı Bayram ona uzun bir ders anlatmadı. Sadece eline bir kazma verdi. Tarlayı belle dedi. Alim önce şaşırdı. Sonra incindi, sonra yoruldu. Akşama doğru tekrar geldiğinde Hacı Bayram ona şöyle dedi. Toprağı yumuşatmadan ekin bitmez. Nefsi yumuşatmadan hikmet yerleşmez. Bu söz, yıllarca süren bir ilimden daha ağır geldi o adama. Hacı Bayram-ı Veli'nin dili sade ama derindi. Şiirler yazardı. Ama bu şiirler süs için değil, gönül içindi. En bilinen dizelerinde insanın kendini tanıma yolculuğunu anlatır. Taşla toprağın arasında insanın nasıl yoğrulduğunu, nasıl inşa edildiğini söyler. Onun şiirleri, kalbi olan için bir aynaydı. Zamanla Ankara'daki dergah bir merkez haline geldi. Sadece dervişlerin değil, devlet adamlarının, ilimlerin, halkın uğrak yeri oldu. Ama Hacı Bayram bu ilgiden hiçbir zaman sarhoş olmadı. Kalabalık büyüdükçe o daha çok içine çekildi. Daha az konuştu. Daha çok dinledi. Daha çok sustu. İnsanlar şunu fark ediyordu. Onun büyüklüğü sözlerinde değil, halindeydi. Yürüyüşünde bile bir terbiye vardı. Odaya girdiğinde ortam sakinleşirdi. Sanki insanın içindeki fırtına yavaşlıyordu. Hacı Bayram-ı Veli'nin yolu tek başına yürünmüş bir yol değildi. O, kendinden önce gelenleri inkar etmedi. Kendinden sonrakileri de gölgede bırakmadı. Çünkü veliler arasında rekabet değil, tamamlanma vardır. Her biri aynı hakikatin başka bir yüzünü taşır. Onun en büyük bağı, hiç şüphesiz Somuncu Baba iledir. Hacı Bayram, Somuncu Baba'dan bahsederken adını sık anmazdı. Ama her halinde onu taşırdı. Bir gün talebeleri, "Efendim, Somuncu Baba nasıl biriydi?" diye sorduklarında uzun uzun anlatmadı. Sadece şunu söylediği rivayet edilir. O, ekmeği fırında pişirirdi. Bizi ise sabırda. Bu söz, aralarındaki bağın ne kadar derin olduğunu anlatmaya yetti. Bir başka menkıbede, Hacı Bayram'ın Ankara'ya döndükten sonra Somuncu Baba'nın vefatını rüyasında gördüğü anlatılır. Rüyada ona şöyle denir: "Artık sen anlatacaksın."
İşte o günden sonra Hacı Bayram'ın suskunluğu bile bir ders haline gelmiştir. Hacı Bayram-ı Veli'nin çağdaşı olan diğer Anadolu velileriyle de gönül bağı vardır. Rivayet edilir ki bazı geceler uzak diyarlardaki velilerle aynı anda uyanır, aynı anda dua ederlerdi. Aralarında sözleşme yoktu, haber yoktu. Ama haller birbirine denk düşerdi. Tasavvufta buna gönül buluşması denir. En dikkat çekici menkıbelerden biri, Emir Sultan ile olan hal ilişkisidir. İkisi de Bursa ve Ankara hattında farklı gönüllere nefes olmuştur. Emir Sultan'ın Hacı Bayram için, o, Anadolu'nun yükünü sessizce taşıyor dediği rivayet edilir. Hacı Bayram ise Emir Sultan'dan bahsedildiğinde başını öne eğer. O, bize yük değil, yön gösterir dermiş. Talebesi Akşemseddin ile olan ilişkisi de sadece hoca-talebe ilişkisi değildir. Bir menkıbeye göre Akşemseddin bir gün çok derin bir hal yaşar ve bunu Hacı Bayram'a anlatmak ister. Hacı Bayram onu dinler, sonra sadece şunu söyler: Oraya takılı kalma. Geçmen gereken yer orası değil. Bu söz, Akşemseddin'in hayatındaki en büyük dönüşlerden biri olur. Hacı Bayram-ı Veli, hiçbir veliyi kendinden aşağı görmedi. Hakikat tek, yollar çoktur derdi. Bu yüzden onun dergahına gelenler başka meşreplerden de olsa geri çevrilmezdi. Çünkü ona göre mesele kimin anlattığı değil, kimin sustuğu yerde hakkın konuştuğuydu. Bir gün Akşemseddin müderrislik görevini bırakarak Ankara'ya geldi. Rastladığı bir kimseye Hacı Bayram Veli'yi nerede bulabileceğini sordu. O da karşı sokakta yanında iki talebesiyle gezen bir zatı göstererek, "İşte şu gördüğün, dükkan dükkan gezerek para toplayan kişi Hacı Bayram'dır," dedi. Akşemseddin'in yüzü buruştu, kalbi sıkıntıyla doldu. Demek meşhur Veli Hacı Bayram, dükkan dükkan para topluyor. Buralara kadar kendimi boşuna yormuşum diyerek oradan uzaklaştı ve meşhur Veli Şeyh Zeynüddin H.F. Hazretlerine talebe olmak gayesiyle Halep'e doğru yola çıktı. Günlerce yol alan Akşemseddin, Halep'e bir konak mesafeye geldiğinde bir hana indi. Sabah, elleri yüzünde korku, şaşkınlık ve dehşet içerisinde uyandı. Hala gördüğü rüyanın etkisi altındaydı. Sabah namazını eda eden Akşemseddin, Halep yerine tekrar geri Ankara istikametine döndü. Oysa Halep'e bir saatlik yol kalmıştı. Onu geri döndüren, Akşemseddin Hazretleri ile ilgili bir rüya idi ve hep bu düşün tesiriyle yürüyordu. Rüyasında boynuna takılan bir zincir, Hacı Bayram'ın elindeydi. Akşemseddin, Halep'e gitmek istedikçe Hacı Bayram zinciri çekiyordu. Tam boğulmak üzere iken uyanmıştı.
Rüya, tabiri gerektirmeyecek kadar açıktı. Akşemseddin hızla Hacı Bayram'a gelirken, ne yaptım ben diyerek kendi kendine söyleniyordu. Ankara'ya gelip, Hacı Bayram-ı Veli'nin dergahına ulaşınca, onun talebeleriyle tarlada çalıştığını öğrendi. Hemen oraya koştu fakat Hacı Bayram hiç iltifat etmedi. Akşemseddin, diğer talebeler gibi tarlada çalıştı. Yemek vakti gelince, Akşemseddin'in yüzüne bakmadı. Hacı Bayram, hazırlanan yemeği talebelerine taksim etti. Artığını da köpeklerin çanağına döktürdü. Akşemseddin, bir onlara bir de kendine bakarak, nefsine, sen buna layıksın, diyerek, köpeklerin önüne konan yemekten yemeye başladı. Hacı Bayram-ı Veli, onun bu tevazusuna dayanamayarak, köse, kalbimize girdin, gel yanıma, diyerek gönlünü alıp sofrasına oturttu. Sonra, zincirle, zorla gelen misafiri böyle ağırlarlar, dedi. Akşemseddin buna çok sevindi ve kendini onun irfan meclisine verdi. Videomuzun sonuna gelmeden anlatalım, Hacı Bayram-ı Veli artık yaşlanmıştı. Saçı sakalı ağarmıştı ama gönlü hiç yorulmamıştı. İnsan bedeni ağırlaşırken onun hali hafifliyordu. Dünya ile bağı incelmiş, sözleri daha da azalmıştı. Dergahta eskisi kadar konuşmazdı. Ama orada bulunanlar, onun suskunluğunda bile bir veda kokusu sezer gibiydi. Talebeleri bunun farkındaydı. Akşemseddin başta olmak üzere, etrafındaki yakın dervişler onun her halini dikkatle izliyordu. Çünkü artık sözden çok hal kalmıştı. Hacı Bayram, bir bakışıyla ders veriyor, bir susuşuyla yol gösteriyordu. Sanki yavaş yavaş bu dünyadan çekiliyor, ardında sağlam bir iz bırakıyordu. Ankara'da günler yine sakin akıyordu. Sabah ezanları dergahın avlusuna düşüyor, kuş seslerine karışıyordu. Hacı Bayram bazen kabristana gider, uzun uzun otururdu. Ölümü korkuyla değil, bir kavuşma gibi düşünürdü. Çünkü onun için ölüm, bitiş değil, tamamlanmaydı. Bir gün talebelerine şöyle dediği rivayet edilir. Bizden sonra bu yol yürünecek. İsimler değişir, zaman değişir ama hakikat değişmez. Bu söz, bir veda değildi aslında. Bir emanet teslimiydi. 1430 yılına gelindiğinde, Hacı Bayram-ı Veli Ankara'da Hakk'a yürüdü. Sessizce, gösteriş olmadan ama arkasında büyük bir boşluk bırakarak. Onun vefatıyla bir insan gitmedi sadece. Bir devrin nefesi yavaşladı. Kabri, bugün Ankara'nın kalbinde, Hacı Bayram Camii'nin yanındadır. Etrafı kalabalıktır ama oraya girenler bilir. İçeride başka bir sessizlik vardır. İnsan, istemeden yavaşlar. Konuşmak istemez. Biraz durmak ister. Hacı Bayram-ı Veli ne bağırarak öğretti, ne göstererek yaşadı. O, yavaş yavaş anlatanlardandı ve insanı yine yavaş yavaş kendine döndürenlerdendi.